Bahçenin yılbaşı çiçekleri. Tomurcuktalar. İki kış önce ilk kez kış bahçesinde çiçek açan. Bu yıl hemen hemen her, her yaprağının ucunda, her dal yaprağının ucunda tomurcukları var. Evet. Gelelim. Evet. Hepimiz çiçek açacağız. Burası yılbaşı çiçeği köşesi. Köşesinden öte aslında daha çok yılbaşı çiçeği bahçesi. Hı hı. Netleştiremedim. Evet. Bu da hastalanan yılbaşı çiçeğimizin e, ayrı bir saksıda tekrar canlanması. Evet. Tomurcuklarımız. Şöyle bu tarafa doğru geçeyim. Burada da küçüklükler, küçükler var. Evet. Hah. Gördüğünüz gibi bu keratanın da tomurcukları fazla. Bayağı var. Fazla değil. Bakın bir dalda, bir yaprak dalda iki tane. Bakın bu keratada da aynı şekilde. Netleştirmeye çalışayım. Evet. Bu keratalarda çiçek tomurcuğu yok. Daha küçükler. Evet. Yine tomurcuklarımız, yine tomurcuklarımız. Devam ediyoruz. Evet. Yine kendiliğinden çıkan bir domates fidesi. Şaşırttım onu. Yapraklarına bakın, kocaman oldu. Yine burası yılbaşı çiçeği ve bu meşeden çiçeklik, el emeği, göz nuru. Hiçbir yerinde çivi yok. Böyle bir meşeye çivi olmaz.
Ve ufaklıklar büyüyecekler. Devam edelim. Evet, bu ufaklıkta küçücük saksıda bakın tomurcukları var. Ee, evet, burada tomurcuklarımız var. Büyük olasılıkla bu e, hastalanan yılbaşı çiçeğinin gövdelerinden. Yine çift tomurcuk tek yaprak ucunda. Bu ufaklıklar Çaykur'un teneke kutuların içinde. Ee, bu keratada da bakın <laughs> bu bayağı e, evet <laughs> yukarıya doğru dönmüş bir yaprağın ucunda. Evet. Evet. Şöyle bir <laughs> evet yılbaşı çiçekleri. Ne denir? Büyüklü küçüklü. Ee, başka neyimiz varmış? Devam edersek Melisa'mız var. Ve çok çok bizi eskilere, geçmişe götürebilecek çiçeğimiz var. Ve kilimden kuşlarımız var. Kış bahçesinde ne diyelim? Sonbahar. Güller yaprakta. Yapraklarını açtılar. Hala dökmedi yapraklarını mor salkımlar. Hoşça kalın, iyi pazarlar.